Merhaba sevgili kedi severler. Bugün hepimizin hayatını güzelleştiren tüylü dostlarımızın tamamıyla ilgili bir başka konudan bahsedeceğiz. Evcil hayvan sahibi olmanın insan psikolojisine olan etkilerini hiç düşündünüz mü? Kediler, köpekler ve diğer minik dostlarımız hayatımızda sadece sevimli varlıklar olarak yer almıyorlar. Aynı zamanda ruh sağlığımızı da olumlu yönde etkiliyorlar. Peki evcil hayvan sahibi olmak bizi nasıl daha mutlu, daha huzurlu ve daha sağlıklı yapıyor? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Stresi ve kaygıyı azaltıyorlar. Evcil hayvanlarla vakit geçirmenin bilimsel olarak kanıtlanmış en büyük faydalarından biri stres seviyemizi düşürmesi. Onları okşamak, tüylerine dokunmak, hatta sadece yanımızda olduklarını bilmek bile vücudumuzda mutluluk hormonu olan oksitosin seviyesini arttırıyor. Aynı zamanda stres hormonu kortizolu düşürerek kaygıyı da azaltıyorlar. Bir kedi mırlaması ya da köpeğinizin kuyruğunu sallayarak sizi karşılaması tüm günün yorgunluğunu bir anda alıp götürebiliyor. Yalnızlık hissiyle başa çıkmaya yardımcı oluyorlar. Yapılan araştırmalar sonucunda evcil hayvan sahiplerinin yalnızlık hissini daha az yaşadıkları ortaya çıkmıştır. Özellikle yalnız yaşayanlar veya sosyalleşmekte zorlanan kişiler için evcil hayvanlar büyük bir moral kaynağı olabilmektedirler. Onlarla konuşmak, dertleşmek, oyun oynamak insanın kendisini daha bağlı ve değerli hissetmesini sağlamaktadır. Çünkü onlar her zaman yanımızdadırlar ve bizi yargılamadan karşılıksız bir sevgiyle severler. Sorumluluk ve rutin kazandırıyorlar. Evcil hayvan bakımı düzenli bir rutin oluşturmayı gerektirir. Yemek saatleri, oyun zamanları ve bakım süreçleri derken hayatımıza disiplin kazandırırlar. Bu özellikle depresyon veya motivasyon eksikliği yaşayan kişiler için büyük bir avantajdır. Sabah erken kalkmakta zorlanan birisi misiniz? Ama kedinizin mama saati gelip de o sevimli patileriyle sizi uyandırdığında nasıl da ok gibi güne başlıyorsunuz, değil mi? Sabahları hiçbir şekilde erken kalkamayan ben, şimdi sabah 5'te Lola ve Loki'nin acil sevinme seansları için sıcak yatağımdan zevkle kalkıyorum mesela. Daha fazla hareket etmemizi sağlıyorlar. Biliyorsunuz ki özellikle köpek sahipleri için hareket etmek kaçınılmazdır. Günlük yürüyüşler, parkta oyunlar derken farkında olmadan daha aktif bir yaşam tarzı benimsiyoruz. Ama kedilerin de hareket etmemizi sağladıkları bir gerçek. Onları oynatırken, lazer ışığını takip ederken ya da bir ip parçasıyla oynarken biz de farkında olmadan hareket ediyoruz. Fiziksel aktivitenin mutluluk hormonlarını arttırdığını düşünürsek bu ekstra hareketin ne kadar önemli olduğunu da ayrıca görebiliriz. Sosyalleşmemizi kolaylaştırıyorlar. Evcil hayvan sahibi olmak aynı zamanda insanlarla iletişimimizi de arttırıyor. Parkta yürüyüşe çıktığınızda köpeğiniz başka bir köpek sahibiyle sizi kolaylıkla tanıştırabiliyor. Kedinizin sevimli bir videosunu paylaşınca hiç tanımadığınız insanlarla ortak bir konu bulabiliyorsunuz mesela. Hayvanseverler arasında kurulan bağ çok güçlüdür ve bu sayede yeni insanlarla tanışmak daha kolay hale gelir. Bizim de sosyal medyada kurduğumuz büyük ve güçlü bir kedi ailemiz var ki bu grubu tanıdığım diğer pek çok gruba değişmem. Sonuç olarak evcil hayvanlar sadece dostlarımız değil, aynı zamanda ruh sağlığımızın gizli kahramanlarıdır. Onlar sayesinde daha az stresli, daha mutlu, daha hareketli ve daha sosyal bir hayat sürebiliyoruz. Eğer hayatınıza bir patili dost dahil etmeyi düşünüyorsanız belki de tam zamanı. Siz de evcil hayvanınızın sizi nasıl mutlu ettiğini yorumlarda paylaşın lütfen. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.